Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz diye soracak olursanız, bugün Kiwi Points bilmiyorsunuzdur büyük ihtimal. Öncelerden, çok önceden yapmıştık bunu. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Unutanlar olabilir. Bedava Robux kazanıyorsunuz bu sitede. Bakın arkadaşlar, Chrome veya Google olacak. İkisini de göstereyim. İlk önce Chrome'da göstereyim nasıl olacağını. Chrome'da da işte Kiwi Points yazacaksınız. Biz yazdığımız için dur yazayım ben size. Kiwi Point. Kiwi Points yazıyorsunuz böyle. Sonra git diyorsunuz. Arayınca, bir dakika dur, ne çıktı? Arayınca böyle bir şey çıkıyor, tamam mı? Şimdi Google'da da gösterelim size. Aynısı ama hadi neyse gösterelim yine de. Basalım. Hı, da. Kiwi Point zaten çıktı. Kiwi yazınca, yani böyle W Kiwi yazınca zaten çıkması gerekiyor. Evet, bakın buraya tıklıyorsunuz Google'da. Chrome'da öyle değil. Direkt açılıyor herhalde, öyle bir şeydi. Sonra burada login'e tıklıyorsunuz. Hani login. Heh, oturum aç demek yani. Evet, şuradan işte Google ile giriş yapına basıyorsunuz. Bazen Türkçe olmayabilir. Kırmızı bir şey alacak işte orada. Oraya tıklayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi bizde böyle, bizim çünkü Google hesabımız bu. Online ikizler oyunda diye şeyin. Arkadaşlar puan kazanmak için puan kazanım var şurada ama bak sizde nasıl gözükmesi gerekiyor. Günlük anket var bir tane, bakın böyle çizgili bir şey. Onun tam üstündeki puan kazanım var işte. Tekli duvarlarına basacaksınız. Yani tam ortadakine basıyorsunuz. Sonra işte buradan şöyle istediğinizi seçeceksiniz ama ben size şu üç işte bakın bu bakın nasıl göstersem dur. Şöyle bakın bu bu bu. Bunlarda çok karışık şeyler var. Hiç yapılmıyor hatta desem doğrudur. İlk ben oyunlardan bir şeyler yapmak için şurada böyle işte böyle bir şey var işte, nasıl desem elmas gibi yani. Oraya basıyorsunuz, böyle mor ekran açılacak sizde de. Evet, gördüğünüz gibi ne diyor mesela, durun. Bakın bu oyunda ne diyor mesela, 13 level olun sizde 130, 113 Robux. Ama çok zor onların levelleri yapması. Mesela bakın Lords Mobile yükleyince open diyor, açın diyor, 7 Robux diyor. Biz yaptığımız için bizde şey öyle değil. Biz yaptığımız için gösteremiyoruz. Bakın bunda da aynısını diyor. Yap aç diyor, 2 Robux. Yani sonra bu da var. Bakın arkadaşlar, ben sizlere bir şey göstereceğim. Dur, göstereyim tamam. İşte böyle nasıl çekeceğinizi göstereyim size şimdi. Puan kazanarak. Evet, sonra şu burada işte bakın dur göstereyim size. Şurada böyle bir şey yazıyor. Mesela bizde 25 kuruş gibi bir şey şu an. Bir o şu yandaki sıfır yani <laughs> işte 0 1 olunca 1 Robux oluyor yani öyle.
Gördüğünüz gibi yani dur, şunu şuraya alayım. Ha, tamam. Şimdi göstereyim size nereden çekeceğinizi. Şurada böyle bir şey hediye var yani hediye kutusu var. Oraya basıyorsunuz. Bizde Türkçe olduğu için hediyeler yazıyor. Belki bazılarında da Türkçe olabilir. Sonra buradan Roblox seçeceksiniz, altta bizim seçilik. Evet. Şu anda Robux'umuz olmadığı için bizde yapılmıyor. Ama arkadaşlar sizde bir şu gördüğümüz yerde bir gözüktüğünde şu an şey diyecek orada, kullanıcı adınızı girin, Roblox kullanıcı adınızı girdiğinizde de o kullanıcı adı da işte olacak. Bir de ne yapmanız gerekiyor? Bir tane bir grup var bunun istediği, oraya katılmanız gerekiyor. O gruba zaten gösterecek size oraya tıkladığınızda. Yani bu kadar. Bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.